Herkese merhaba arkadaşlar, ben Meryem. Videoma hoş geldiniz. Hayatımın bazı kısımlarını burada sizinle paylaşıyorum. Bu videoda da Çukurova Üniversitesi'nde ders çalışmaya çalıştığım bir günümü vloglamak istedim. Şimdiden hepinize iyi seyirler dilerim. Biraz geç uyandım ama yine de gitmeye çok kararlıydım video çekmek için. Soğuk kahvemi yapıp gidiyorum. Kasım'ın ortalarındayız ve hala soğuk kahve içiyoruz gerçekten. Canımın çekebileceği şeyleri çantama doldurduktan sonra artık hazırım ve evden çıkıyorum. Çukurova Üniversitesi'ne giriş yaptığımız andan itibaren her yer ağaçlık, yeşillik, çok güzel gerçekten. En kıskandığım ve en çok hoşuma giden yönü bu. Her tarafın yemyeşil ve çok güzel ağaçlarla çevrili olması. ATÜ'nün de en büyük eksiklerinden biri ağaçların çok çok az olması. Neredeyse yok denecek kadar gölgelik alan var. Yani gölge alan bulabilmemiz için binaların içine girmemiz gerekiyor. O kadar bir yokluk. Kütüphaneye geliyorum ve aşırı derecede kalabalık. Park edilmiş motosikletlere bakın. Yine de bir umut giriyorum içeride bir kişilik de olsa bir yer bulabilir miyim diye. Ama maalesef bulamıyorum tabii ki. Yine de kütüphaneyi şöyle bir çekip size de göstermek istedim. Kütüphanesini beğeniyorum Çukurova'nın. ATÜ'nünkinden çok çok güzel tabii ki. Ama çok yetersiz ve küçük buluyorum. Yanlış bilmiyorsam elli bin öğrencisi var Çukurova'nın ve bu kütüphane aşırı küçük kalıyor. Ayrıca beğenmediğim bir şeyi de masa sandalyeler çok konforsuz. Masalarda bir kişiye ayrılan bölüm o kadar küçük ki asla sığamıyorum ben. Bence acilen değişip güncellenmeli. Şimdi size ATÜ ve Çukurova ile ilgili birkaç sitem edeceğim. İyi seyirler dilerim. Çalışacak doğru dürüst bir yer bulamadım asla. Kafeler çok kötü, çok dolu ve kimse ders çalışmıyor. Kütüphane desen dop dolu. Zaten geç geldim, evet benim hatam ama yine de bu doluluk beni bir rahatsız etti. Güvenli alanda değilmişim gibi hissettim. Yani Allah'tan yarınki sınavım hiç önemli değil. Ya o yüzden çok umursamıyorum. Çocuk da hasta herhalde.
Anne! Anne!
<laughs> Benim hiç yanımda ne ilaç getirdim ne mama getirdim. Özür dilerim. Yani ATÜ köyümde gerçekten çok mutluydum. Ee, en azından küçük, sakin, her gördüğüm insanı tanıyorum ya da yüzlerine aşinayım. Burada her bölümden insan var ya, hani bizde sadece mühendislik bir de işte birkaç bölüm var. Burada her bölümden insan olduğu için çok tuhaf hissettim yani birazcık anksiyetem tavan yaptı. Ee, yani ATÜ'ye bayağı sinirliydim son iki aydır. Çukurova'ya tamamlamayı düşünüyordum D G S'den sonra. Şu an Çukurova'dan da gıcık aldım. Ne yapacağım bilmiyorum. Vizelerden sonra ATÜ'nün bunu telafi etmesi lazım. Şikayetçi olduğum her şeyi değiştirmesi lazım. ATÜ'den neden soğudum? Minik bir anlatmak istiyorum. Şimdi meslek yüksekokulu'ndayız zaten. Biz yeni açıldı ve birçok eksiği vardı zaten. Birçok eksiğine rağmen e, biz yine de mutluyduk, idare ediyorduk. İşte zaten az kişiydik, ilk okuyanlar biz olduğumuz. Neyse bu yıl yeniler geldi, iki yeni bölüm açıldı falan. Ben zannediyordum ki bu yıl daha da güzelleşecek. Yenilemişler falan, işte dış, dışını boyamışlar, içini boyamışlar, tüm sınıfları yenilemişler, çok güzel yapmışlardı. Ama ilk hafta bizim okulumuzu açmadılar, meslek yüksekokulu'nu. Ee, şey, tadilat var falan dediler.
Cami kapalı. Yani ne kadar acı verici değil mi? Sizce Allah'ın evi kapalı olabilir mi?
Neyse dedik herhalde güzelleşiyor, bekleyelim. İkinci hafta gittik, hala her yer her yerde. Sonra bir baktım, bir hocamız geldi ilk gün. Çok kötü anlatıyor. Donanımı hiç yok, telefondan bakıyor, tahtaya o şekilde yazıyor ve çok kötü anlatıyor. Yani anlatamam nasıl anlattığını. Ve sonraki günler bu adam uyanamamaya başladı. Uyanamamaya başladı ve bize dersi yarım saat kala falan iptal ediyor. Arkadaşlar ders olmayacak falan. Uyanamadığında biz başka şeylerden öğreniyoruz. Başka kişilerden. Tabii bir geliyor bir gelmiyor. İşte bir sabahı iptal ediyor, öğlen olacak diyor. Öğlen de biz sinirleniyoruz, biz gitmiyoruz. Sinirlerimiz tavan yaptı.
Yani ne kadar acı verici değil mi?
Diğer dersler verimli işlenmiyor. Geçen iki hocalarımızdan sadece bir hoca ders işliyor ve onun dışında diğer derslerimizde başka hocalar giriyor ve ben hiç beğenmedim. Hiçbir arkadaşım beğenmedi. Yakın arkadaşlarım hiç hiç beğenmedi. Sonra e, Ahmethan arası veriyorum. Böyle burası. Artık Ahmethan Meltem'den sonra bana miras.
Bu hafta da geçmek bilmedi. Bir an önce pazar günü gelse artık. Çünkü çok çikolata yiyesim geldi.
İşte bu sefer ben çok büyük beklentiyle gitmiştim. Çünkü gerçekten geçen yıl bile memnunduk. Bu yıl dedim ki herhalde mühendislikler gibi her şey çok güzel olur. İşte hocalar düzenli olur, dersler verimli geçer, bilmem ne.
Üç. Tamam. Ben oraya getiririm pilavları. Tamam. Yok. Zahmet etme.
Çok kötü günler geçti. Sürekli iptal oldu dersler falan filan, böyle geçti. Sonra hoca değişti. Dört hafta sonra ama. Sonra yeni gelen hocanın dersine bir girdik. Abi arkadaşlar yani daha da kötü.
Oradan gidiyorsun bakkala, bakkal malında mala. Oradan gidiyorsun markete, o mal, malın önünde giden. Oradan çıkıyorsun full mal ya.
Tabii ki hoca beğenmiyor değiliz. Her hoca farklı anlatıyor, üslubu farklı, anlatım biçimi farklı, sohbeti farklı, huyları farklı, her şey okey ama bu çok başka bir şey ya. Çok tuhaf. Sonra ben o hocadan da sonra tamamen bıraktım okulu, gitmeyeceğim dedim. Sadece uyumaya başladım. Zaten son videomda şeydi, yirmi bir günde hayatımı düzene sokuyorum. Zaten o yirmi bir günden sonra okul açılıyordu. Kendi kendime şey demiştim hani, e, bir düzen oturttum. Okulda açılacak, derslerime girerim. üç gün dersim vardı. Dersten sonra altıya kadar kütüphane yaparım, eve geçerim, evde erken uyurum. Zaten bir düzen oturtmuştum falan, böyle hayaller kuruyordum. Her şey bozuldu. Bozulunca ben de takıntılıyım. Herhangi bir şey bozulursa ya da bir şey ters gidince ben her şeyi siliyorum. Bu çok kötü bir huy. O yüzden, eee, çok kötü hissettim. Gitmeyeceğim dedim. Yine uyumaya verdim kendimi. Çünkü zorla aldığım on kilonun beşi gitti. Bütün vitaminlerim, kan değerlerim falan hepsi yerlerde. Onlara şimdi başladım. Şöyle çok tatlı bir ilaç kutusu almıştım ablama. O kullanmadığı için ben kullanacağım. Düzenli içebilmek için ilaçlarımın hepsini koydum buraya. Ee, işte D vitamini, B on iki, demir, sonra normal rutin kronik şeyler için içtiğim ilaçlarım var falan. Hepsini buraya koydum. ChatGPT'ye yazdım. Bunları bana saatlere böl, hangi saat hangisini için, kahvaltı yapmıyorum, geç uyanıyorum, ona göre sırala dedim. Çünkü birbirleriyle etkileşime giriyorlarmış. D vitaminiyle, e, demir ilacı galiba. Neyse. Tekrardan bir yeni sayfa açtım. Sonra zaten okulda şenlik oldu geçen hafta. Şenlikte bir kendime geldim, toparlandım. Tekrar bir hani su yüzüne çıkıp nefes aldım. Hedeflerim, amaçlarım, bu okuldaki ideallerim falan. Öyle işte. Şimdi vize haftasındayız. Ee, budur bizim işlediğimiz ders yani, bu kadar. Bu sınavları da bir atlatalım. İnşallah yoluna gireceğini düşünüyorum. Girmese de kendileri bilirler. Budur. Bugün de Çukurova'ya geleyim dedim. Motive olayım, güzel bir video çekeyim. Çünkü bayağıdır video atmıyorum. En azından Çukurova Üniversitesi'nde ders çalışıyorum diye bir başlık atıp bir vlog paylaşırım diye düşündüm. Biraz geç davrandığım için yer bulamadım. Böyle rastgele bir çime oturdum. Öyle, bu kadar.
Çok minik bir içim dökmüşüm size beş dakika boyunca. Bu arada Çukurova'nın çarşı dedikleri yer de burası. Bütün kafeler, restoranlar, fotokopiciler falan hepsi burada. Cidden çok güzel. ATÜ'deki iki kafeden sonra burası ilaç gibi geliyor. Ablam çok övdüğü için bugün buraya geldik ve Sarıyer Kola olması da benden artı yüz puan aldı. Her yerde kedi olması beni o kadar cezbediyor ki. Sadece kediler için bile okumaya gelinir yani bence. Burada beni yemek yerken asla rahat bırakmadılar. Onlarla paylaştım yemeğimi, yemediler. Başımda böyle dikilip durdular. Çok tatlılardı. Artık saat dört gibi falan Turkuaz'a geçiyoruz. O çok bahsedilen, çok övülen, herkesin, her öğrencinin gittiği Turkuaz Kafe. Manzarasına diyecek yok. Efsane, mükemmel, muhteşem. Bu manzaraya karşı çalışmak cidden çok güzeldi. Neredeyse üç saat falan burada çok güzel bir şekilde çalıştık. Geç saate kadar açık zaten. Bayağı da güzel, her şey var. Bütün yemek çeşitleri, kafe kısmı, kahveler vesaire vesaire. Burada da sevmediğim şey yine masa ve sandalyelerin eski oluşu. Yani bence daha güzel, daha konforlu, daha kullanışlı masa sandalyeler getirilebilir yani. Cidden eski bir üniversite olduğu için bu kadar da her şeyi eski tutmanıza gerek yok diye düşünüyorum. Her şeye rağmen yine de çok güzel ve verimli bir şekilde çalışabildim.
Saat sekize kadar çalıştıktan sonra eşyalarımızı toplayıp durağa doğru yürümeye başlıyoruz. Otobüs durağına gidene kadar da uzun uzun yürüdük. Akşam saati çok az insan vardı. Hava çok güzeldi. Gerçekten çok huzurlu bir yürüyüştü. Ama kütüphanenin olduğu yer hala aşırı derecede kalabalıktı. Çünkü insanlar sabahlıyorlar burada. Çarşıda akşam bu şekilde görünüyor. Gerçekten çok tatlı, huzurlu bir ortam. Daha sonra Çukurova Üniversitesi'nin girişini de çekmek istedim. Çok güzel görünüyordu ama güvenlikçi abi çekmek yasak dedi. Ne alaka anlamadım ama puan kırdım Çukurova'dan. Neyse, video bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.